I'm ready to serve.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Brawl Stars'a geçelim arkadaşlar. Hesaplarım var benim böyle. Şu hesabım arkadaşlar. Brawl Stars'a güncelleme gelecekmiş. Oyunumuz açılsın hemen. Ben hemen gelip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Oyunumuz açıldı. Şöyle El Primo geldi. Girelim maça. Evet, maçımız gider. El Primo orada.
Showtime. Face the fury. Showtime. Face the fury.
Evet. İlerliyoruz arkadaşlar. El Primo çok iyi bir karakter. Şöyle mutlu.
Showtime.
Evet. Aa, gel lan buraya sen. Hayır, hayır. Öldürdüm. Nita. Yalçın yapacaktım. Neyse, El Primo'yu kazandık arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Like atın. Akşam like atın. What? Lan. Çok değil. Elmas kapmaca gelmiş. O PES'e girelim. 10 taş. Gördüğünüz gibi. Şimdi El Primo yapacağım. Şans olsun. Şimdi Nita'la oynayalım bence. Elmas kapmaca da oynayacağım. Evet, şimdi geçiyoruz arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar. Nita'la girdik. Nita. Biliyorsunuz Nita ile girdim. Lan gel lan buraya. Şimdi ne yapalım? Bizi öldürecek bu.
Lan gel lan. Gel lan buraya. Bunu yoksa bunu bunu. Nita var. Ay. Çok sinirliyim. Elmas çok dikkat. Dikkat kanka, dikkat et. Dikkat et, bak uyarı çıktı. Dikkat et. Ölme sakın. Nita var bak, kanka kanka oğlum. Sizler ses kısmı unutmayın telefonu. Ses kısmı. Kazandık arkadaşlar, gördüğünüz gibi maçımızı kazandık. Evet, maçımızı kazandık. Oh.
Oh, that's gotta hurt.
Bunu alacağım. Arkadaşlar, videonun sonuna gelin, görüşürüz. Bay bay.